Ülkücü Vader'dan süper bir video ile daha selamlar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi bu Beyblade'in kutu açılımını yapıyoruz. Evet. En son Takara Tomy Impact Drake'i açmıştık. Bu kutular da arkada dekorasyon olsun diye artık duracak. Sonra bu kutuyu da koyarım. Yavaş yavaş şöyle güzel bir arka plan yaparız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Phoenix Wing Takara Tomy ikinci Beyblade'imiz geldi sonunda ve sizle birlikte açacağız. Işığı daha güzel ayarlayabilir miyim? Sanki daha iyi gibi. Şöyle maket bıçağını hazırlayalım. Evet. BX serisinde elimde olması gereken Beyblade'ti. En güçlü Basic Line Beyblade'i olarak geçiyor. Zaten meta'nın ilk meta bu diyebiliriz neredeyse. Çok iyi bir Beyblade. Hala da metada kullanılıyor yani. Meta nedir? Meta Beyblade turnuvalarında kullanılan ana parçalar, yani çoğunlukla rağbet gören parçalardır. Bu Beyblade'in her parçası neredeyse kullanılıyor hala. Şöyle biraz kutuyu inceleyelim. Sonra direkt açalım. Bu arada rengi bakalım ne kadar güzel. Kırmızı bir rengi var. Bu da ilk boyalı Beyblade X'im olmuş olacak. Kapışmalar falan da yapacağız inşallah. Bu Beyblade bayağı uzun bir yoldan geldi. Gümrük mümrük. Bayağı uğraştık ama güzel denk getirdim. Her neyse, açılıma geçelim. Phoenix Wing Extreme Gear Sports diyor. Burada fırlatıcısı da var içinde, kırmızı. Bakacağız ona da. Zaten Impact Drake'in fırlatıcısı bozuldu gibi bir şey oldu. Anlamadım. Ya yaparım istesem de. Bilmiyorum, belki bu daha güzel çıkar. Şöyle kutunun yanında atak tipi olduğu yazıyor. Burada uygulaması falan. Uygulama Türkiye'de yok tabi. Arka kısmı şurada Burn Kujiwara, bu Beyblade'i kullanan adam. Ya bu adam çok dandik. Yani daha iyi olmasını beklerdim. Phoenix Beyblade için. Yani çok ortalama. Bu Beyblade'e bu Beyblade'çi yakışmamış bence. Tsubasa bozuntusu, garip bir şey. Şurada Extreme falan filan onlar yazıyor.
Burada istatistikler, atak 65, çok sağlam. Bunun blade'i hem ağır hem de yani girintili çıkıntılı olduğu için geri tepmesi çok yüksek. Bu 960 en iyi ratchet'lardan, hala da kullanılan, parçalanması oldukça zor. Bu da Gear Flat. Bu da çok agresif ve güzel bir performans ucu. Ya bit yani. Performansçı diyorum. BX23 23. Beyblade'miş. Bu Beyblade. Evet. O zaman açılıma geçelim. Burada da Arrow Mysterious'u havaya uçuruyor. Şöyle bıçağımızla... Lan ne oldu? Oğlum. Maket bıçağıyla açalım kutuyu. Çok zarar vermek istemiyorum. Ha, alttan da varmış. Ha, altını göstermedim bu arada. Altı da böyle. Çok bir şey yok. Başka tarafı da yok zaten. O zaman açıyoruz. Hop. Kutu çıktı. Kutuyu bir kenara alalım. Bu kutuyu kullanacağız. Bu arada şurada şöyle bir şey var. Bilmiyorum nedir. Kutuyu da koyalım şuraya. Ve asıl parçalar burada. Burayı artık yırtacağım. Burayı yırtmamak topluk olur zaten. Oo. Evet, Takara Tomy uyarı vermiş. Yüzünüzü parçalamayın diye. Tamam. Attık. Ve parçalar çıktı. Abo, şu renge bak. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Önce şu kılavuzdan başlayalım. Dandik şeylerden başlayalım. Oh. Tırnağımı bir an önce kesmem lazım. Teknik bir kaza yaşandı ama devam. Evet. Burada güzel bir kağıt. Şu Unicorn Sting muhtemelen. Burada önerilen combo var ama çok hayır alamet değil. Burada Cobalt Drake. Ya bunu arkadaşlar, bunu alamayız da bunun belki grisini alabilirim. Çok nadir ve pahalı bir Beyblade çünkü grisi bile normalden daha pahalı. Evet. Arkası boş zaten. Asıl parçalara gelelim arkadaşlar. Böyle bunları çok yırtmadan Fırlatıcımız çıktı. Bunları düzeltelim. Önce bir onu açalım. Sağlam duruyor mu? Bakalım. Ya Cobalt Dragon'unki çok iyi mesela ama Impact Drake'in fırlatıcısı bayağı kötü geldi. Oo. Evet. Güzel, fena değil. Bakacağız. Burada asıl parçalar çıkarttık ve geldi baba geldi. O üç parça bitten başlayalım açmaya. Ve Gear Flat. Bunları tabi birazdan detaylı inceleyeceğiz ama çok güzel duruyor cidden. Sağlam duruyor. 960 zaten vardı bu Ratchet Impact Drake'den kalma. Çok güzel. Bakın, parçalanması bayağı zorlaşıyor Beyblade'in. Ve asıl parçamız Phoenix Wing Blade'imiz. Tabi bu boyası 2-3 maçtan sonra gidiyor. Ama yapacak bir şey yok. Sergileyecek halimiz yok. Uy. Bu arada cidden çok ağır ve çok etkili bir blade olacağa benziyor. Evet, blade'imiz bu şekil. Cidden çok güzel duruyor. O zaman arkadaşlar açıyı değiştirelim ve detaylı incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, açıyı değiştirdim ve geldim. Parçalar gördüğünüz gibi bu şekilde. Gear Flat'ten başlayalım. Arkadaşlar bu bit bayağı agresif ve gördüğünüz gibi performans yani tabana kadar uzanıyor şu Extreme Ray tutunma yerleri. Bu da onun Extreme Ray'ına daha kolay ve sürekli bir şekilde tutunabilmesini sağlıyor. Ve daha çok Extreme Dash'ler yapabilmesine yardımcı oluyor. Dişli sayıları da oldukça fazla. Bir yere gitti. Heh. Yani <laughs> hacı. Yani bayağı agresif bir bit diyebiliriz.
Yani şuna bakın, boru gibi zaten. Biraz Gladiator Bahamut'un performans şuna benziyor. Gear Flat bu şekilde arkadaşlar. Burada 960 en iyi ratchet'lardan dediğim gibi parçalanma <clears throat> yerleri çok küçük olduğu için zor parçalanıyor. Ve bu Beyblade'de de çok güzel olmuş. Beyblade'den sonra combo da deneyeceğiz arkadaşlar. Yani Rush'la falan filan kombolar deneyeceğiz. Bu da Phoenix Wing. Gerçekten çok güzel. Şu içine bir şey düşmüştü, alayım dedim. Kalemle çizildi biraz sonra. Ha, bir şey olmaz, çok önemli değil zaten. Buraya da etki etmiyor. Gördüğünüz gibi içi sarı, dış kısmı da kırmızı. Çok güzel bir renge sahip. Ağırlığı çok güzel. Ve bu kanatları da oldukça tırtıklı, güzel saldırılar yapacaktır. Bakalım boyası gidince nasıl olacak ama şu Phoenix logosu da çok güzel arkadaşlar. Birleştirelim Beyblade'imizi. Ve evet, Phoenix Wing kullanıma hazır. Bu arada yanındaki fırlatıcı da bu şekilde, biraz zoomlamıştım. Heh. O zaman arkadaşlar, izninizle kapışmalara geçelim. Ve sahaya indik. Canavar burada. Gerçekten çok güzel duruyor ve çok güçlü duruyor. Ağırlığı da gerçekten sanırım elindeki en ağır Beyblade. Ya Cobalt Dragon'dan ağır. Impact Drake'ten sanırım Impact'ten de ağır ya. Bilemedim. Ama şu sese bakar mısınız? Pardon. Şu yırtıcı sese bir bakın. Evet. O zaman kapışmalarımıza geçelim. Yavaş yavaş. Şu fırlatıcıyı da deneyeceğiz. Şu Cobalt Dragon'unkinin kırmızı hali gibi bir şey. Şununla aynı zaten.
Hangisi daha iyi onu da bakarız. İlk maçımız kimle olsun abi? Animede olmayan bir maç. Lance Knight'a karşı olsun ilk maçımız. Lance Knight'a karşı bir maç yapalım. Ondan sonra Helm Knight'a karşı yapalım. Bir tık daha güçlendirelim. Sonra ise anime maçlarına geçelim. Dagger Dren'le yapalım. En sonda Claw Leon'la yaparız. Zaten anime maçları da gelir yakında. Dagger Dren, Claw Leon falan filan. O zaman yavaştan geçelim. İlk maça başlayalım. Lance Knight'a karşı Phoenix Wing. Direkt parçaladı. Ve ilk maçını kazanıyor. Bununla 4'te biten maç yapmayacağım. Helm Knight'la 4'te biten maç yapacağım. Direkt geçeceğim Lance Knight'ı. Bakalım Helm Knight'a karşı ne yapacak? Bu arada Helm Knight'tan ağır. Helm Knight en ağır Beyblade'lerinden de. Ondan ağır. Yapamadık şu maçı ya. Helm Knight'ı da parçaladı daha ilk maçında. Ve 2-0 önde şu an. 4'te bitiyor. Bakalım ne olacak. Şu ana kadar iki maçta iki parçalanma. Her baba yiğidin harcı değil. Bakalım devamında ne olacak. Ama çok hızlı olduğu için sahadan çıkabiliyor. Oo, Ekstrem yedi. Ve şu an durum 3-2 oldu. Bakalım bir comeback gelecek mi? Bu arada bu saha arkadaşlar bu Beyblade için çok iyi değil. Bu arada boyalar birazcık gitmeye başlamış. Bu saha bir tık daha küçük normal sahadan. Normal sahada alacağım inşallah. Yani alabilirsek normal sahada daha güzel görürüz performansını. Shark Edge'de de öyle. Çok agresif oldukları için bu sahaya çok sığamıyorlar. Ama bahane yok. Biz kapışmaya devam ediyoruz. Abi ne sayılıyor bilmiyorum ama sahanın dışına sürükledi resmen.
Ve yani 2 puan bile sayısa kazanıyor zaten. Helm Knight'ı da bu şekilde kolayca yenmiş oldu. Zaten Ekstrem'i de kendi kendine yemişti. O zaman Dagger Dren'le devam ediyoruz. Bir anime maçı. Animede Dagger Dren kazanıyordu. Bakalım gerçekte işler nasıl? Çok sert çarpışmalar ve Dagger Dren 2-0 öne geçti. Dışarı attı. Güzel bir ikili gibi oldu. Bakalım. Öbür maçı yenmiş. Çok ağır. Oo, dayanıklı çok yok tabi. Dagger Dren 3-0 yaptı. Şu öbür fırlatıcı daha iyi ya. Öbürünü alayım. Evet. Phoenix Wing. Kazanmayı başardı. 3-1 oldu durum. Bakalım buradan dönebilecek mi? Ekstrem finish yaparsa dönüyor. Çok fazla ekstrem dayana girdiği için yavaşladı. Şu an Dagger Dren daha avantajlı ve Dagger Dren 4-1'lik skorla kazanıyor. Bunun tabi maçını yaparız video olarak. Ve ilk kaybını aldı. Ve bu videonun son maçını da Clawlion'la yapacağız. Animede bu ikisi berabere kaldı. Bakalım gerçek hayatta ne olacak? Mükemmel bir ekstrem finishle 3-0 önde başlıyor Phoenix Wing. Ama gerçekten canavar gibi bir Beyblade. Kullanması çok zevkli olacak. Bir diğer maç. Sese bak. Clawlion acı çekiyor resmen. Bakalım pençelerini gösterebilecek mi? Anka kuşu mu? Aslan mı? Şu an dayanıklık maçına döndü ve ilk Phoenix Wing'i fırlatmıştım. Ama fırlatmasam da zaten dayanıklı o kadar iyi değil. Ama belki sonra fırlatsam yenebilirdi. Şu an 3-1 durum. Devam.
Ve 5 birlik skorla kazanıyor Phoenix Wing. Zaten Clawlion o kadar bu Beyblade'le baş edecek kadar güçlü Beyblade değil. Animede de karakterinin osurukluğundan dolayı kaybetti. Şöyle metali ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Boyalar gidecek yani, yapacak bir şey yok ona. Ama gene de hala güzel gözüküyor. Yani şu an elimdeki en güzel Beyblade diyebilirim. Evet, cidden Phoenix Wing güzel bir kapışma izletti bize. Animede zaten en hızlı Beyblade olarak geçiyor. Zaten bu Gear Flat de inanılmaz hız kazandırıyor. Ağırlığı olsun, gücü olsun çok iyi. Yani gerçekten başarılı bir Beyblade. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Ha, böyle gelinmez. Heh. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz bu Beyblade'in tanıtımını yaptık. Çok güzeldi. Kapışma videoları da gelecektir. Takipte kalın. Hoşça kalın.